Gel bakalım İlbay.
Kendini düşünmüyorsan esir ahalini düşün Osman. At pusatını. Teslim ol.
Hele dön bir arkana bak bakalım.
Osman, oban sana mezar olacak. Ahalin, alpların mezarını kanla sulayacak. Nökerlerim, Osman obasıyla birlikte yok edeceğiz. Ebedi korkunun tohumlarını atacağız. Haydi yürü.
Nihayet canını alacağım gün geldi Osman. Sana bağır bastığım gün hep bu anı düşlemiştim.
Sen içimizden çıkan ilk hain değilsin. Ama yazık ki emmim Sungurtekin'in kanı elime bulaşacak. Sen kayım. Sen soyuna sopuna ihanet et. Sen, sen kayı falan değilsin. Yalnızca kayının yüz karası.
Bunlar boş laflar Osman. Acizliğini süslü laflarla örtersin ama bunlar bana sökmez.
Ökecek. Senin canını bedeninden ayıracağım. Begü, o Begüm'ü de parça parça yapacağım. Gel bakalım.
Haydi! Haydi! Haydi Osman!
Haydi.
Haydi bacı!
Kaç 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 kaç. Ne oldu ha? Ne oldu? Lan! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu böyle? Evlatlar? Evlatlar iyi mi?
Oyunumuz hoş oldu. Ulu'dan gelir beyim. Çok kalabalıklar.
Ne dersin? Sarıca!
Osman! Sana siper olan kim varsa kanında boğulacak Osman.
Allahsız köpek! Demek eceline geldin ha?
Kurduğun düzenle bana oyun edersin ha? Ama yanıldın.
Alplar! Savunma düzeni! Alplar!
Nökerler! Yakın!
Dağılın!
Osman Bey düşmedi. Geberdi.
Beyim. Beyim, beyim. Çok kalabalıklar beyim. Alplar bir bir düşer. Hayır. Toparlanın. Topar. Toparlanın atlar! Beni takip edin. Haydi. Haydi. Haydi kardeşler haydi.
Bu acımla benden başka bir yere kaçamazsın Osman. Nökerler düşün peşine. Düşün!
Cerkutay! Allah! Haydi. Haydi!